Son dakika transfer haberi, Galatasaray'ın eski yıldızı Fenerbahçe'ye. Jesus'tan onay çıktı. Spor Toto Süper Lig'de bu sezon şampiyonluğu göğüslemek isteyen Fenerbahçe'de flash transfer gelişmeleri yaşanıyor. Ara transfer döneminde de kadrosunu güçlendiren Sarı Lacivertliler, gelecek sezon için çalışmalarını hızlandırdı. Kanarya bu yılı şampiyon olarak tamamlayıp yeni sezonda elde edeceği önemli gelirle hedeflediği transferleri yapmak istiyor. Bütün planını şampiyonluk üzerine kuran yönetim, transfer görüşmelerine de şimdiden başladı. Teknik direktör Jorge Jesus'un, gelecek sezon için transfer gereken bölgelere dair yönetime kapsamlı bir rapor sunması bekleniyordu. Portekizli hocanın bir aylık süre içinde birçok mevki için gereken transferleri belirlediği ve yönetime sunduğu iddia edildi. Bu rapor sonrası Ali Koç ve kurmaylarının transferde somut adımlar atmaya geçtiği belirtildi. Kanarya'da gerek izleme komitesi gerekse menajerlerin önerdiği futbolcular değerlendirmeye alınıyor. Belirlenen oyuncular daha sonra teknik direktör Jorge Jesus'a sunuluyor. Jesus'un onay vermesinin ardından resmi görüşmeler başlıyor. Bu doğrultuda Fenerbahçe'nin gündemine sürpriz bir isim geldi. İzleme komitesinin durumunu yakından takip ettiği o yıldız yönetimin önüne sunuldu. Yönetim de Jorge Jesus'un onayını almasının ardından transfer için harekete geçti. Fenerbahçe, geçen sezon Galatasaray'da forma giyen o yıldız için devreye girdi. Fenerbahçe, Galatasaray'dan Sevilla'ya transfer olan Marcao'yu kadrosuna katmak istiyor. Sarı lacivertliler yeni sezonda Attila Szalai için gelen teklifleri değerlendirecek. Öte yandan Gustavo Henrique ile yollar ayrılacak. Luan Peres'in de sık sık sakatlanması yönetimi transfere yöneltti. O bölgeye şef bir stoper arayan Kanarya, Brezilyalı savunmacı için nabız yokladı.